Evet hocam şu an hazırlık yapıyor. Az sonra bize canlı yayında akupunktur yapacak. Ben aşılıyım, bana <laughs> yapmasın hocam.
Bana hem de. Bana yapacak.
Evet.
Demet'e yapacak.
Kafadan hem de.
Evet.
Birazdan yapacağız. Hocam kutuları bitirelim.
Şu üçüncü şeyimiz vardı. Karın düzleştiren
Ekmek dedik. Hamsi dedik. Yumurta dedik.
ve en önemli yer. Biraz önce süt süt konuştuk. İşte sütten yapılan yoğurt. Yoğurt gerçekten diyette olsun veya diyette olmayalım. Kemik erimimiz olsun veya olmasın. Her an, her saniye, her gün yememiz gereken şey. Yoğurt, yoğurt, yoğurt. Biraz sonra size öğün yerine geçen ekmekle yoğurdun nasıl <clears throat> işlem haline getirdiğimi de anlatacağım. Yoğurdu mutlaka tüketelim. Cacık gibi yapabilirsiniz, salatayla yapabilirsiniz vesaire.
Ve son kutumuz tabii ki zeytinyağı.
Evet. Zeytinyağı. Ama ne kadar zeytinyağı? İşte burada çok önemli. Bir çorba kaşığı alabilir miyim? Ya tatlı kaşığı rica etsem.
Bir günde tüketmemiz gereken zeytinyağı miktarı ne kadar hocam en fazla?
Evet. Bir de tatlı kaşığı rica edebilir miyim?
Bütün yemekler, şunlar, bunlar, salatalar.
Şimdi efendim size göstermek istiyorum.
Her şekilde.
Bakın. Şimdi buradan bir çorba kaşığı dolusu zeytinyağı aldım.
Evet.
Görüyoruz değil mi? Güzel. Şunu göstereceğim bakın. Bunun hepsinin eşittir. Bir de şu küçük alayım. Teşekkür ederim. 1,5 muz. Şu bir muz kabul ediyorum. Şu da yarım muz kabul ediyorum. 1,5 muz kalorisinde şurada almış olduğum bir çorba kaşığı zeytinyağı şuna eşit. Dolayısıyla biz zeytinyağını çok sağlıklı görüyoruz ama günde tüketeceğimiz bir tatlı kaşığı kadar koyacaksınız.
Yapma hocam ya.
İnanın yeterli. Amaç burada baharatları çok güzel kullanıyorsan.
Kaşıkla gösterdin, kepçeyle aldın hocam. Şu kadar kullansak ne olur ki yani?
Tamam. Eğer iki kişiyseniz bir çorba, iki kişilik yemek yapıyorsanız, dört kişilik yemek yapıyorsanız iki çorba kaşığı zeytinyağı koy.
Hı, tamam.
Kilo vermek istiyorsak bunu yapacağız. Hem ağlarım hem giderim olmuyor. Yani bir şeyleri uygulamamız lazım. Evet, bunu göstermiş olduk.
Peki.
Kutu başka var mı hocam?
Yok, bitti.
Kutumuz.
Kutu bittiyse şu sütü bir cümleyle, bu ballı süt yapıyoruz ya mesela, kışın daha çok yapıyoruz. Zararlı diyorlar. Siz ne diyorsunuz hocam?
Vallahi hiçbir zararın ben görmedim. Yani gayet pekmezle de yapılabilir.
Değil mi?
Çocuklara özellikle pekmezli ve ballı süt yapılabilir. Bir gerçek bal kullanacaksınız. Tabii süt de gerçekten <laughs> süt olacak yani sonuçta. İkisinin karışımı gayet de sağlıklı oluyor. Ballı süt. Biz çocukluğumuzdan beri hep içtik. Bir de sahte şey var.
Kaymak hocam ya, evet ya.
Kaymak. O enteresan. Onu da ben de ilk defa duydum.
Hocam bak sahte kaymak şimdi size sevgili seyirciler canlı yayında sahte kaymak yapacağız.
Gösterecekler mi?
Bak şimdi. Buna çok dikkat edin.
Sahte kaymak. Bunun için malzemeler bir yoğurt, <laughs> bir de şöyle bir peçetemiz var.
<laughs> Malzemeler derken anlamıyorum. <laughs>
Bu peçeteyi yoğurt ebatında kestik.
Bak.
Bunu böyle ellerimizle iyice bastırıyoruz. Her yüzey alanına nüfuz ediyor. Bu böyle beklediğinde sahte kaymak oluyor.
Aa.
Aa.
Bak mesela o sahte yoğurt üreticileri Böyle
Ama
Görüntüde şey de tadı alınca anlamıyor mu insanlar ya?
adam diyor ki mesela bunun üzerinde şey var. Ambalajı var ya. Ambalajı ve kutusu var.
Hayır işte görüntüsünü aldın bunu, eve geldin, yedin, kağıt hemen ben giderim şey tüketici şikayet hattı yok mu hocam?
Tabii canım, tabii ki. Tabii var tabii ki.
Ama yapıyorlar bunu işte.
Aa.
Tabii.
Maalesef yapıyorlar ya.
Var.
hocam bir de selüloz vücutta sindirilmiyor. Kağıtta selüloz var.
Tabii yani kağıt yemek tehlikeli yani sonuçta.
Böyle bir risk de var aslında. Evet.
Gördünüz mü?
Çok tehlikeli.
Bak ne güzel kaymak oldu.
Aa.
Bir ara ünlülerden bir tanesi pamuk yiyerek zayıflar diye bir şey çıkardı ya, iğrenç iğrenç şeyler çıkartıyorlar maalesef.
Evet evet öyle hikayeler var hocam, evet. Peki muzlar hocam bak şu çürük çürük gibi oluyor. Ben mesela eve hep böyle en sapsarısından alıyorum. Hata mı yapıyorum acaba?
Şimdi burada evet böyle biraz bakın, şöyle bir muz var.
Daha da sarısını alıyorum. Bu da tam olgunlaşmış.
Bu tam olmuş muz. Bu birazcık olmuş muz. Bir de yeşili vardır, yemyeşili.
Ay evet evet ben yeşil.
Hangi muzu tercih edeceğiz?
Hı.
Hangi muzu? Eğer bana sorarsanız yemyeşil olanı tercih edin.
Değil mi? Doğru yapıyorum.
Yemyeşil, hatta olmamış böyle ham gibi duran. Neden? Ondaki lif oranı çok daha fazla bunlardan ve kalorisi bunlardan daha az.
Hocam zaten yediğinde de muz tadı gibi olmuyor. Bir garip bir tadı.
Yani bu erik gibileri. Çağla hani erik zamanı çıkacak ya, inşallah Mayıs'ta göreceğiz.
Ha evet evet.
Hani yeşil yemek, yeşil erik kalorisi hemen hemen yok gibi ama o yeşil erik tatlandığı zaman kalorisi 3 katına 4 katına çıkıyor,
İnşallah. Tabii.
Aynen.
farklı. Ama bunu da tabii heba etmeyeceğiz.
Halka muzu sormuşuz hocam.
Bunu da çocuklarımıza kek yaparken kullanacağız. Yani dolayısıyla hiçbir şeyi atmayalım evden.
Tabii yiyeceğiz, onu da yiyeceğiz.
Peki doğru biliyor muymuş? Bak halka sorduk hocam, bir VTR'miz var.
Tamam.